Leona oynayalım bakalım bu maç. Takım herkes main char. Yok burada. Sesli. Aynen, burada sesli şey olsa bayağı küfür kıyamet döner yani. Buradan hook deneyebilir. Alaya girelim. Ya birazcık lane şeyini vereceğiz ya, öndeliğini şu an. Lan Q'muz değmedi ya. Neyse, sıkıntı yok. Skor aldık. Word. Dive isteniyor. Okey. Mecbur dive'da bitti benim işim. Çıktım buradan. Nereye gidelim? Orta koridordan Grab'e doğru gidelim bari. Xayah mesela şu an çok fazla uzun süre durdu ya alt koridor mesela. Şu an base atması lazım çoktan. Çok fazla uzun süre durdu diyor orada. Yani sıkıntılı veya yanlış olan kısım o yani. O kadar uzun süre vakit kaybetmek sağlıklı bir durum değil. Ya burada yampiri, yengeç gibi şeyler var, böyle böcekler. Şimdi bizim nişancı geç base attı ya. Ben de o yüzden bunlara yardım almaya gittim. Takım ama şey yönden güzel oynuyor. Görevleri falan yürüyorlar, hareket ediyorlar. Şeyde yani AFK beklenmiyor yani oyunda şu an. O yönünü sevdim. Böyle orta koridora bir bakabiliriz. Biliyorum. Z burada, Z burada. Xayah ölme kanka o sürede. Güzel ulti. Aferin sana. Oynayalım buraya. Oyna buraya. Burası feci win. Hiç risk atmayacağım. Bastım sıçrayı ya. Direkt ölsün bu adam. Çok iyi. Sıçrası gitti. Lan. Benim birazdan ek sıçram gelecek. Ben buraya bir play daha yaparım.
Nasıl lan? Ya takım birazcık yavaş oynuyor. Neyse, skorun devamını aldık ama. Kankacığım savaşsak mı ya, ne diyorsun? Yok mu diyorsun? Allah. Kalkan kalkan kalkan. Lan eşyayı 5. tuşa koymuşum, vuramadım ya. Kes onu artık. Ya iyi güzel, almıyorlarsa işimize gelir yani şu an. Normalde bizim şu an base time'ımızdı. Aynen 5'i de burada pusuyor. Ejderi biz aldık bir de yetmiyor gibi. Bence buraya savaşabiliriz istiyorlarsa. Ölmedim. Sıçra attı bir de Thresh üstüme. Beni kesmek için. Buraya direkt takımın winlemesi lazım. Viego mesela buraya geç bile geldi. Viego ben engage atma kararını çok erken göstermiştim takıma. Benim kararıma erken saygı duysaydı Viego, burası çok net bir kazançtı. Baya baya windi burası da. Çok da önemli değil ya. Blasko'nu patlattılar. Ya işte desteğin doğru ya zamanda doğru yerde oynamasının önemi. Buraya da oynarım ama takım şu an engage'imi takip edebilecek range'de değil. Biraz şöyle ileriye doğru bir totem. Q'sunu az önce harcadığını gördüm animasyonunu. O yüzden bu kadar rahatlıkla şey yapıyorum. Aa. Baitledik de. Ya ben ölmeyeyim artık. Ne olur ölmeyeyim ya. Viego'muz iyi ya, ormancımız. Takip ediyor eleman. O da takip ettiği için kolay oluyor oynaması. Ben de zaten her zamanki gibi çok güzel engage'ler buluyorum. Mükemmel bir oyuncu olduğum için.
Adamın base'ini de bozduk. Orta koridordaki farm totemimizi yenileyelim. Bu orta koridordaki totem çok değerli bir totem çünkü. Rakibin bütün hareketlerini gösteriyor neredeyse. Bir de doğru bir yürüyelim. Çok doğru değil buradaki play diyecektim. Aynen öyle. Berbat çünkü yani. Niye mesela oraya yürüyorsun? Normalde biz şu an ejderhada savaşacağız. Aynen. Takım savaşında bizim Sylas bir tane ulti alacağım diye gitti. Öldü. Sonra bizim GP de yan tarafta öldü. Berbat yerlerde. Ve yanlış zamanlarda. Bak öldüğün zaman da çok önemli aslında. Hem yeri yanlış hem zamanı yanlış. Hepsi yanlıştı. Mesela ben buraya var ya mükemmel bir engage yaptım. Abi ben gerçekten fazla iyi bir oyuncuyum ya. Ya ben çok fazla iyiyim ya. Şu yaptığım engage'i var ya. Hani rastgele bir adamın yapacağı bir engage değil yani. Ya gelin şuraya ne çalacağız ya? Neyi zorluyorsunuz? Ha, ben engage diyeceğim ya. Oynamıyor muyuz hiç? Peki. Benim hatam. Bizimkiler önce midi temizlemek istemiş. Çık buradan geriye doğru. Kötü fight, kötü fight, kötü fight. Viego reset alması lazım fight'ta. Viego reset alamadı daha. Gireceğim, gireceğim ben buraya. Ben buraya gireceğim. Go go go, ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Yakala onu kral. Çok iyi. Ha, burası yaptım ya. <clears throat> İyi güzel. Of var ya Zed'i bir yakalamışım. Adamlar var ya. Tamam abicim, ben yapmam gereken play'in en iyisini yaptım. GGVP. Kefareti basmayı unutmuşum bir de team fight'ta. Ona rağmen.
Abi bir destek nasıl oynanır? Nasıl engage yapar? Engage desteklerin gücü. Ben bir de Solari'de mi basmayı unuttum? Her şeyi basmayı unutmuşum ki ben bu fight. Ona rağmen kazanmışız.